Boşanmalarından 5 yıl sonra çift yeniden aynı yatakta uyudu. Kadın hemen yatağın ortasına bir çizgi çekti ve adama yanına yaklaşmaması konusunda uyarıda bulundu. Adam onun çocukça davrandığını düşünse de yine de ona dokunmayacağına söz verdi. Ancak kadın uykuya daldıktan sonra adam bilerek klimanın derecesini düşürdü. Üşüyen kadın farkında olmadan adama doğru yaklaştı. Adam da hemen kolunu uzatıp onu kollarına aldı. Kadın uyandığında neden onu tuttuğunu sordu. Adam çizgiyi işaret ederek "Önce sen geçtin" dedi. Kadın utandı ve hızla banyoya kaçtı. Kalbinin hızla attığını fark etti. 5 yıl sonra bile eski kocasına hala bir şeyler hissettiğini beklemiyordu. 5 yıl önce kadının ailesi iflas etmişti. İşini yeni kurmaya çalışan kocasına yük olmak istemediği için boşanmayı kendi istemişti. Adamın tamamen ondan vazgeçmesi için onu fakir olmakla suçladı ve alyansını fırlatıp attı. Elindeki son parayı da adama savurup bir daha kendisini aramamasını söyledi. Kadının bu kadar acımasız davrandığını gören adam bir gün ona pişmanlık yaşatacağına yemin etti. Adam gittikten sonra kadın yağmurun altına koştu ve yere attığı yüzüğü aldı. 5 yıl sonra adam gerçekten ünlü ve zengin bir iş insanı olmuştu. Kadın ise işten çıkarılmıştı ve yeni bir şirkette mülakata gitti. Fakat beklemediği bir şey oldu. Şirketin CEO'su eski kocasıydı. Mülakatı bilerek sabote etmeye karar verdi. Hiçbir şey bilmediğini söyledi ama aylık 50 bin dolar maaş istedi. Adamın onu hemen kovacağını sanıyordu. Ama adam şartlarını kabul edip ona sekreterlik teklif etti. Yüksek maaş cazip gelince kadın teklifi kabul etti. Sekreter olarak her gün özveriyle çalıştı ama adamın onu gizlice izlediğinden habersizdi. Adam kadının öğle yemeğinde sadece bir parça ekmek yediğini fark edince tüm çalışanlara ücretsiz lüks öğle yemekleri verilmesini emretti. Sıra ona geldiğinde asistan ona özel bir deluxe menü uzattı. Kadın iş arkadaşlarının dedikodusundan korktuğu için teşekkür edip hızlıca oradan uzaklaştı. Mutlulukla yemeğini yerken küçük bir kız yanına geldi. Kadın hemen kızına neden okulda olmadığını sordu. Tam o sırada adam aniden belirdi ve onlara doğru yürüdü. Kadın panik içinde kızını arkasına sakladı ama adam kızı zaten görmüştü. Küçük kızın kendisine ne kadar benzediğini fark eden adam kadına gizlice çocuğunu doğurup doğurmadığını sordu. Kızını elinden alacağından korkan kadın bunu reddetti. Ama büyük bir şaşkınlıkla küçük kız adama "Baba" diye seslendi.